Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Ne? Hoş geldiniz.
Bugün sizlere e, iki tane oyuncağımızla e, anlatacağız, göstereceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Evet. Burada bir tane böyle mavi pembeli renklerinde bir oyuncak var. Mutfak malzemesi. Bir tane yerine çıkabilen bir tane fırın var.
Burada yemekler. Burada da yemekler.
Burada da musluk burası. Burada bir tane küçük musluğumuz var. Bardakları koymak için yer var. Yani böyle.
Bıçak böyle mavi.
Kaşıkları koymak için. Tabaklarımız var burada. Böyle. Fırın var bir tane. Açılabiliyor. Burada koyacak bölümler var. Alta tabakları koyabiliyoruz. Bu, bu şekilde. Evet, şimdi diğer oyuncağımıza geçelim. Ben bunu size e, oyun oynarken daha çok malzemeli oynayacağız sizle birlikte. Evet, bunu da gösterelim. Bunda da şurada iki tane çatal kaşık koyma yeri var. Burada da güzel bir tane musluğumuz var. Burada fırınımızın ayarını ayarlamak için e, yerimiz var.
Yine burada düğme var.
Yine düğmeler var. Fırınımız var. Burada da bir tane. Buralara bardaklarımızı, sütlerimizi koyabiliyoruz. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.